Hasan. Hasan yukarıya mı çıkacaksın? Ne yapacaksın? Fişe mi takacaksın? Sonra ne yapacaksın? Düşme ama ha. Aferin. Hasan tırmandı tırmandı. Prize yetişti. Aferin Hasan'a. Takabiliyor musun Hasan? Takamıyor musun? Takarsın takarsın. Aa, Hasan takamadı. Hasan çok yaramazlık yapıyor. Aa, Hasan takamadı. Işığı da kapattı. Bizi karanlıkta bıraktı Hasan. Hasan. Oğlum öyle olmaz ki. Ben mi takayım? Sonra ne yapacaksın? Oraları mı temizleyeceksin? Bak böyle gel beraber takalım. Hmm. Taktı. Alkış yap Hasan. Hasan yaptı. Basacak mısın? Ama öyle çalıştır. Tamam hadi yap bakalım. Hasan. Elektrikli süpürge mi yapıyorsun? Tuana da sana bakıyor. Hasan kapat öyle yap. Hadi. Tamam çalıştırmadan yap. Aferin Hasan. Nasıl yapıyorsun? Açma. Açarsan olmaz. Ses gelmez. Aa, çok yaramazlık yapıyorsun Hasan. Hadi yap. Burayı mı yapacaksın? Aferin Hasan. Aferin Hasan. Bak Tuana da orada pilli mumlarımla oynuyor. Evet gel hadi oturma odasını da yapalım. Mutfağı yapalım hadi gel mutfağı yapalım. Öyle yap Hasan, ses gelmiyor. Evet nasıl yapıyorsun? Ha, açma Hasan açma. Ama Hasan hiç sözümü dinlemiyorsun ki. Ben kapatayım sen aç. Ben kapatayım sen aç. Hasan anne sözü dinlemiyor. Aa, hadi yap o zaman. Elektrik gitti. <laughs> Evet Hasan buraları süpürüyor.
Evet, mutfağımızı süpürüyor Hasan. Olmuyor mu? Hadi gel oturma odasını da yapalım. Hasan her yeri tertemiz yaptı. Başka ne yapalım Hasan? Hayır, tamam, hadi gel fişten çek, yeter, bitti. Hayır yeter, bitti, hadi fişi çek. Yastıkların üstüne çık, fişi çek. Aa, ama Hasan. Orayı mı yapacaksın? Tamam hadi gel. Hadi gel ben sana yardımcı olayım. Gel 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 gel. Evet. Evet, Hasan burayı da yapıyor. Evet, misafir geldi gitti. Ve Hasan annesine yardımcı oluyor. Hasan buraya bak. Aferin Hasan. Evet. Evet, bitti. Hadi kapat. Tamam, koltuklarımızın üstünü de yaptı. Hadi kapat oğlum. Hasan hadi kapat. Orayı da mı yapacaksın? Tamam. Hadi gel. Hasan hadi kapat oğlum. Hadi makineyi kapat. Aa, Hasan ayağıyla kapatmaya çalışıyor. Aa, ayağınla kapanmaz ki Hasan. Hasan elinle kapat oğlum. Evet. Gel şimdi prizden çıkaralım mı? Öyle süpürecek misin daha? Ama çalıştırmayacaksın, tamam mı? Hayır, hadi gel gel gel. Yastığa çık, yastığa çık hadi. Aa, Hasan çok yaramaz. Yastığa çıkıp prizden çıkaracak. Evet ama düşersen Hasan. Hasan düşüyor musun? Yok mu? Orayı da yapacaksın. Ben yapayım. Ben sonra yaparım. Çek bakayım. Aa, Hasan çıkaramıyor. Tuana da bağırıyor ona. Aha, çıkardı. Alkış yap bakalım. Atla hoppa. Aa, yastığı da devirdi Hasan. Aa, prizimiz altında mı kaldı? Hasan. Hasan hadi gel alkış yap kendine. Evet hadi gel prizi de ay gel kablomuzu da çekelim. Evet. Düğmeye bas Hasan. Öbür düğmeye. Evet. Hadi bas, kablomuzu çekelim. Kablomuzu getir. Tuana basıyor Hasan. Koş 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 koş. Aa, Tuana bırakmıyor ki. Aferin Hasan getirdi. Gel düğmeye bas gitsin Hasan. Böyle bas. Olmuyor mu? Böyle sıkı bastır oğlum. Olmuyor mu? Ben yardımcı olayım mı? Evet. Tuana da geldi. Hemen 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 çıkaralım. Heh. Hadi bir de öyle biraz süpür Hasan.
<laughs> Evet, Hasan annesine yardımcı oluyor ve evi süpürüyor. Hayır, prize takma Hasan, yeter, bitti. Hadi Hasan bay bay yap. Bay bay. Hasan halen yaramazlık yapıyor. Hasan Tuana'yı düşüreceksin. Hasan. Hasan çok yaramaz bir çocuk. Hasan ne kadar yaramazsın. Boyun yetmez ki oraya.
Anne.
Annenin de boyu yetmez. Hayır. Bak Tuana gitti. E, söyleyemedim. Elektrikli süpürgenin oraya. Çıkar çıkar çıkar, çek çek kabloyu, çek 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 çek. Aferin. Evet. Ama bir kere yaptık yeter. Bak her yer tertemiz oldu. Aa, Hasan yastığı kaldırmaya çalışıyor. Aa, Hasan çok güçlüymüş. Bak kaldırdı yastığı. Ama üstüne çıkarsan düşersin. Heh. Abo, Hasan düşerse kafası kırılacak. Aa, Hasan sen çok yaramaz bir çocuksun. Aa, Hasan düştü. Aa, ben sana demedim mi düşersin. Tamam Hasan, hadi yeter. Hadi bay bay yap. Bak bana bak. Hadi bay bay. Hadi öpücüklü bay bay yap.